Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gemi adamları, kılavuz kaptanlık ve sınav yönergesinde değişiklik meydana geldi. Bunları size aktaracağım. Bakalım ne gibi değişiklikler meydana gelmiş. Bunları tek tek inceleyelim ve yorumlayalım arkadaşlar. O zaman videoya geçiyoruz. Gemi adamları ve kılavuz kaptanlar eğitim ve sınav yönergesi değişikliği arkadaşlar. 17 Haziran 2025 tarihinde yürürlüğe girdi arkadaşlar. 280 62 52 sayılı bakanlık makam oluru ile onaylanarak yürürlüğe girmiştir. Şimdi bakalım önceki yönetmelik ile şimdiki yönetmelik arasında ne gibi farklılık var, gelen yenilikler nelerdir? Bunlara bakalım. Önemli olan birkaç maddeden biri YDS puanı arkadaşlar. YDS puanı ortalama 5 puan düştü. İngilizce hazırlık eğitimi alan denizcilik meslek yüksekokulları ve denizcilik meslek liseleri YDS puanından muaf tutulacak. Şimdi bunu bir bakalım. Öncesi ve sonrasındaki iki maddeyi bir inceleyelim bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım şu önceki maddemiz. Yani önceki yönetmenimiz arkadaşlar. Bundaki bakın mesela sınırlı vardiya zabiti puanı 45 diyor. Yeni maddeye bakalım. Yeni yönergede bakalım. Sınırlı vardiya zabiti bakın muaf diyor. Bakın şurada. Sınırlı vardiya muaf. Sınırlı kaptan 50 puan. Sınırlı kaptana bakalım. Bakın 45 puan düşmüş. Vardiya zabiti 50. Bakalım burada vardiya zabiti 45 olmuş. Hep 5'er puan düşürmüşler. Ama burada önemli olan bir madde var. Bunu size aktaracağım arkadaşlar. Bak şu aşağı tarafta şurada. Şimdi öncekine bakalım. Burada diyor ki uzak yol vardiya zabiti veya uzak yol vardiya mühendisi eğitim vermek için yetkilendirilmiş lisans üzerindeki eğitim kurumlarında uygulamakta olan İngilizce hazırlık eğitimini bitiren veya aynı eğitim kurumunda kendi mevzuatına yer alan İngilizce hazırlık sınıfı muafiyet ve başarılı olma esaslarına göre başarılı olanlar bu maddede belirtilen uzak yol vardiya zabiti ve uzak yol vardiya mühendisi İngilizce başarı puanından muaf tutulurlar diyor. Bu madde böyle. Yeni maddeye bakalım ne arkadaşlar. Burada da sınırlı vardiya zabiti veya sınırlı makine zabiti eğitim vermek için yetkilendirilmiş orta öğretim düzeyindeki örgün eğitim kurumlarında, bakın burası önemli, uygulanmakta olan İngilizce hazırlık eğitimini bitirenler ile Milli Eğitim Bakanlığı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı arasında denizcilik eğitimi veren orta öğretim kurum ve kuruluşlarına yönelik işbirliği protokolü kapsamında yoğunlaştırılmış İngilizce eğitim veren okullardan mezun olanlar bu maddede belirtilen sınırlı vardiya zabiti, sınırlı kaptan, vardiya zabiti, sınırlı makine zabiti, sınırlı baş makinist ve makine zabiti terfilerinde İngilizce eğitiminden başarı puanından muaf olurlar diyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Benim anladığım burada Milli Eğitim Bakanlığı'nca yani denizcilik meslek liselerinde yoğunlaştırma İngilizce dersi alan liseler, yani proje okulları genel itibariyle bunlar muaf tutulur diye anladım ben. Burada anladığım o. Ve yüksek ön lisans okuyan öğrencilerden, yine hazırlık okuyanlardan yine muaf tutulurlar diye anladım. Ve biraz daha genişletilmiş arkadaşlar bakın. Burada makine zabiti burada 40 gösteriyor. Fakat diyor ki İngilizce eğitimi alıyorsa meslek lisesinde, özellikle denizcilik meslek lisesinde buradan muaf tutulur diye anladım ben. Yani siz de yorumlara işte yazabilirsiniz bu madde ile ne anladığınızı, ona göre konuşacağız arkadaşlar. Mesela bakalım burada baş makinist 50'ye düşürülmüş. Burada 55. Bakın baş makinist burada 55. Burada 50. Normal denizcilik lisesi okumayanlar için de nedir? Makine zabiti 40 puan. Ama eğer hani denizcilik lisesi içerisinde protokol işbirliği içerisinde İngilizce eğitimi alıyorsa yoğun bir şekilde denizcilik meslek liseleri bu eğitimi alıyor. Diğer maddemize geçelim arkadaşlar. Kabotaj seferlerinde çalışan denizcilerin hizmetleri gemi adamı uzmanlık belgelerinin eğitim olmadan yenilenmesinde geçerli olacak arkadaşlar. Ne demek bu? Bu kabotaj seferlerinden çıkan gemi adamları bunlar bir uzmanlık belgelerinin yenilenmesi gerekiyor ve bunun için eğitim gerekiyor. Bu da eğitim olmadan direktmen yenilenmesinde geçerli olacak bu kabotaj seferleri buna sayılacak yani arkadaşlar. Evet, bu da önemli. Yeterlilik sınavlarına biliyorsunuz iptal sınırı 3 oluyor. Bu da 5'e çıkarıldı arkadaşlar. Yani 3'ten 5'e çıkarıldı. 5 kere sınava girebilirsiniz arkadaşlar. 3 defa giremedim, iptal oluyordu. Bu 5'e çıkarıldı arkadaşlar. Yeterlilik yükseltme ve belge yenilenmesinde gereksiz belgeler kaldırıldı. Bazı gereksiz belgeler kaldırıldı. Bunun detayına tam daha bakamadım. Birçok yenilik var. Bunlara kabaca bakalım, hızlı bir şekilde bakalım. Benim yorumladığım az çok yönetmelik bayağı uzun. Çok detaylı baktım ve bunları buldum. Yine sizler de yönetmeliğe bakarsanız bakalım neler göreceksiniz. Yorumları mutlaka belirtin. Ve sıcağı sıcağına bilginiz olsun diye direkt ben böyle bir video çekmeyi karar aldım arkadaşlar. Şimdi bakalım neler gelmiş. Sertifika yenilenmeleri yeterlilik terfisine, yeterlilik tazeleme eğitimine ve koşullarına uygun kara hizmetine istinaden yapabilecektir. Yolcu gemisi ve hızlı can kurtarma botu sertifikalarının yenilenmesinde aranan ilgili gemi tipindeki hizmet süresi 1 yıldan 3 aya düşürülmüş arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Yenilik. Zorunlu sertifikalarının yenilemek için gerekli deniz hizmet sürelerini ISM koda tabi veya 500 gross ton üzeri gemiler haricinde gerçekleştirilenlere talepleri halinde kabotaj seferinde geçerli yeterlilik belgesi düzenlenecektir. Terfi esas deniz hizmeti hesaplamalarında 6 aydan uzun süreli hizmetler için hizmet dışı süre oranı 1/6'dan 5'te 1 oranına çıkarılmıştır arkadaşlar. 1/6'dan 1/5'e çıkarılmıştır. Yani 6'da 1'den 5'te 1'e çıkarılmış. Yeterlilik için aranılan İngilizce başarı esasları YDS puanları 5'er puan düşürülmüştür. Sınırlı vardiya zabiti yeterliliği için İngilizce başarı puanı muafiyet getirilmiştir. Evet, bunu söylemiştik. Burası önemli. Bakın, sınırlı vardiya zabiti için İngilizce başarı puanı muafiyet getirilmiştir. Makine ve vardiya zabiti yeterli vermek için yetkilendirilmiş ön lisans düzeyindeki örgün eğitim kurumlarında uygulanmakta olan İngilizce hazırlık eğitimini bitirenlere makine ve vardiya zabiti yeterlilikleri için İngilizce başarı puanı muafiyet getirilmiştir. Bu var. Ama ben şeyi merak ediyorum. Denizcilik liselerindeki, çünkü orada ortaöğretim kurumlarında işbirliği protokol çerçevesi içerisinde bazı okulların yoğun bir şekilde İngilizce eğitimi aldığı söyleniyor. Yani onlar acaba giriyor mu? Bence giriyor gibi sanki orada, çünkü o maddede. Ben onu anladım. Lütfen yorumlara yazın. Siz ne anlıyorsunuz? Çevrim içi sınavlardaki her ders için 3 olan sınav hakkı 5'e çıkarılmıştır arkadaşlar. Gelen yenilikler bu şekilde. Sizlere yardımcı olmaya çalıştım arkadaşlar. Yine de aklınıza takılan soru olsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biz de cevaplamaya çalışabiliriz. Kendinize iyi bakın. Yakında da bu denizcilik mesleği ile alakalı yine sorular var. Diğer videomda da o sorulara cevap vermeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.